Evet arkadaşlar, şu an Mardin sokaklarındayız. Çok tatlı sokaklar, çok güzel sokakları var. Görüyorsunuz. Her bir adımda bir sokak. Evet, görüyorsunuz. Adem, istersen aşağı inelim. Çünkü oradan da geldi zaten. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel tarihi eser, eserler var. Çok güzel tarihi yerler var. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Hani labirent gibi, hani insan nereye gitsen bir sokak, bir ara var. Evet, göründüğü gibi bir arada burada var, görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Şu an yolumuzu bulmakta zorlanıyoruz. Bir kilise arıyoruz, bir bulamadık.
Ya abi burada kilise varmış ya. Nerede bu kilise?
Kilise.
Ya bu arada bulamadık yine ya.
Gel.
Evet.
Arıyoruz arıyoruz bulamadık. Bir bakalım nasıl kilise.
Şu an kilisenin yerini
Ama şu an e, ev, ev var içinde.
bize bir yer abi söylüyor.
Ev var içinde.
Kilisede ev var diyor.
Ya girebilirsin yani. Bahçesine falan girebilirsin.
Görüyorsunuz.
Kapının
Görüyorsunuz.
Evet.
sağ taraftaki kapı büyük kapı.
Tamam.
Yukarı yalnız biraz daha yukarıya büyük kapı.
Tamam, sağ olasın.
Ha, sen de sağ ol oğlum.
Tamam.
Gel.
Evet, galiba sonunda mutlu sona vardı. Kiliseyi galiba göreceğiz. Evet. Biraz karışık olduğu için insan ne yapacağını şaşırıyor. Çünkü her, her bir arada bir yer var, bir sokak var. Gördüğünüz gibi Adem'in kafası karma karışık. <laughs>
Sen gelme, sen gelme.
Evet, görüyorsunuz. Yani çok güzel yerler.
Yine bulamadık. Yine bir çıkmaz sokağa girdik. Ve yine göremedik. Evet, gördüğünüz gibi gidiyoruz. Ve biraz da yorulduk tabi. Ama kilisenin içinde ev olduğu için göremeyebiliriz diyorlar.
Ya kapıya bak. Bakmıyor. Tamam.